Efes, sadece bir antik kent değil, aynı zamanda binlerce yıllık tarihi ve kültürel mirasıyla gizemli bir dünya. Bu büyüleyici şehir, ziyaretçilerine sunduğu görkemli yapılar ve gizemli hikayelerle her köşesinde yeni bir sürpriz saklıyor. Gizemli yönüyle bir keşif yolculuğuna çıkmaya ne dersiniz? birinci. Artemis Tapınağı'nın Gizemi. Dünyanın yedi harikasından biri olarak kabul edilen Artemis Tapınağı, büyüklüğü ve ihtişamıyla yüzyıllar boyunca insanları hayrete düşürmüştür. Defalarca yıkılıp yeniden inşa edilen tapınağın gizemli göktaşı ve mitolojik hikayeleri hala merak konusu. ikinci. Büyük Kütüphanenin Kayıp Kitapları. Efes'in en büyük kütüphanelerinden biri olan Celsus Kütüphanesi, binlerce papirüs ve parşömen barındırmıştır. Ancak bu kitapların büyük bir kısmı günümüze ulaşamamıştır. Kayıp kitapların içeriği ve ne olduğu hala bilinmeyen bir sır. üçüncü. Gizemli yeraltı tünelleri. Efes'in yeraltında uzanan karmaşık bir tüneller ağı olduğu düşünülmektedir. Bu tünellerin ne amaçla inşa edildiği ve nereye kadar uzandığı hala tam olarak anlaşılamamıştır. Bazılarına göre bu tüneller, kaçış yolu olarak kullanılmıştır, bazılarına göre ise gizli toplantılar için yapılmış olabilir. dördüncü. Efesusluğun büyülü gücü. Efes'in sembolü haline gelen Efesusluk, antik tiyatronun kalbi olarak kabul edilir. Bu tiyatronun mükemmel akustik özellikleri ve büyülü atmosferi, izleyicileri hala etkilemeye devam etmektedir. beşinci. Artemis'in Gizemli Ormanı. Artemis Tapınağı'nın çevresinde yer alan orman, antik çağlarda kutsal kabul edilmiştir. Bu ormanda yapılan ritüeller ve gizemli olaylar, hala anlatılan efsanelere konu olmaktadır. altıncı. Gizemli simgeler ve işaretler. Efes'in sokaklarında ve binalarında birçok gizemli sembol ve işaret bulunmaktadır. Bu sembollerin anlamları ve neyi ifade ettiği hala tam olarak çözülebilmiş değildir. yedinci. Kayıp medeniyetlerin izleri. Efes, farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmıştır. Bu medeniyetlerin izleri, şehrin her köşesinde görülmektedir. Ancak bazı izler, hala tam olarak ortaya çıkarılamamıştır. sekizinci. Gizemli hastane ve doktorlar. Efes'te bulunan antik hastane, o dönemin gelişmiş tıbbi bilgilerine ışık tutmaktadır. Ancak bu hastanenin gizemli doktorları ve tedavi yöntemleri hala merak konusudur. dokuzuncu. Gizemli tapınaklar ve ayinler. Efes'te sadece Artemis Tapınağı değil, birçok farklı tanrıya adanmış tapınak bulunmaktadır. Bu tapınaklarda yapılan ayinler ve ritüeller, hala bilinmeyen bir gizemdir. onuncu. Gizemli mezarlıklar ve gömüler. Efes'in mezarlıklarında bulunan zengin mezarlar, o dönemin sosyal yapısı hakkında önemli bilgiler vermektedir. Ancak bazı mezarların gizemli süslemeleri ve içerikleri hala çözülebilmiş değildir. Bu sadece Efes'in gizemli yönlerinden birkaçı. Efes'i ziyaret ederek, bu gizemli dünyayı keşfetmek ve kendi gizemlerinizi çözmek sizin elinizde.